Oo, ilk defa böyle bir şey gerçekleşiyor. Tüm kaleciler gitti. İnanılmaz bir <laughs> olay. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sahibinden satılığa hepiniz hoş geldiniz. Çok farklı bir sahibinden satılık. Bunu normalde dünyanın dev takımlarıyla yapardık ama bu kez Türkiye'nin büyük takımlarından bir tanesi olan Fenerbahçe ile yapmaya karar verdim. Kanala yeniyseniz arkadaşlar açıklayayım. Daha önceden sahibinden satılık izlemediyseniz kariyer modunda Fenerbahçe'yi alacağız bu videoda. Tüm oyuncuları transfer listesine koyacağız. Gelen bütün teklifleri pazarlık yapmadan kabul etmek zorundayız. Kimseyi transfer edemiyoruz yaz transfer döneminde. Ara transfer dönemine kadar oyunu simüle ediyoruz ve ara transfer döneminde ancak o zaman transferlerimizi yapıp takımı toparlamaya çalışıyoruz. Normalde amacımız Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ama Fenerbahçe ile ben U E F A'yı alırsam orada bitireceğiz bu videoyu. Kanalıma abone değilseniz, beni yeni keşfettiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayıp da izleyen, sürekli izleyen çok kişi var. O yüzden abone ol butonuna basın. Şimdi geçelim oyunumuza. Evet, görüyorsunuz güncel Fenerbahçe kadrosu ama arkadaşlar Özil'i bile satacağız şimdi. Mevzumuz bu. Transfer listesine ekle. Gustavo güle güle, Perotti güle güle. Fenerbahçe'yi seçme sebebim arkadaşlar son zamanlarda hani şu an bu videoyu çektiğimde maç fazlasıyla ne kadar da lider olursa olsun Fenerbahçe son zamanlarda, son haftalarda Galatasaray'a da yenildiler. Kupadan da elendiler. Zaten galibiyetler de zar zor geliyor. Diğer takımlar inanılmaz oynuyorlar Fenerbahçe'ye göre. Fenerbahçe'ye de kötü oynuyor. Orası ayrı. Bu yüzden yani Ali Koç Fenerbahçe'yi satılığa çıkardı diyoruz ve burada herkesi listeliyoruz. Ve ilk teklif Arsenal'den Philip Nova dokuz nokta yedi milyon. Pazarlık yapamıyoruz. Teklifi direkt kabul ediyoruz. İkinci teklif ve üçüncü teklif, birisi Hertha Berlin'den Serdar Aziz'e beş milyon. Güle güle Serdar. Luis Gustavo, Romario Baro'yu veriyorlar, bir de üstüne üç milyon veriyorlar bize. Teklifi kabul ederim abi. Şu çocuk için de yetki vermemiz lazım. Bakalım ne olacak. Romario Baro da potansiyelli oyuncu. Sheffield United takas teklifiyle geliyor Ozan Tufan için. E, kimi veriyorlar? Ben Osborne, Neci. Şöyle bir bakalım takas görüntüle. Sol kanat bek yetmiş dört overall. Fena değil, tamam. Ve üstüne bir milyon vermişler. Kabul ediyoruz. Yetki de veriyoruz. Bakalım Ben Osborne'da gelecek mi? Görüyorsunuz Novak dört numarayı almış Arsenal'den. İyi alışveriş yapıyoruz onlarla ha. Harun Tekin için Beşiktaş geldi. bir nokta üç milyon veriyor. Güle güle Harun. Beşiktaş da bu şekilde güçlenmiş oluyor oyunda. Yoksa altmış altılık Ersin Destanoğlu'yla kötü gidiyorlar simülasyonda. Evet, eyleminiz gerekiyor. Ee, bizimkiler anlaşmışlar. E, bunu da teklifi kabul et diyeceğiz. Ferdi, o Ferdi'ye de Rangers'dan teklif geldi. Tamam diyoruz. Serdar Aziz görüyorsunuz yeni takımına katılmış. O da gitti. Güle güle Serdar. Lemos'a teklif var Benevento'dan. Tamam. Harun Tekin satıldı. Ferdi'ye bir teklif daha var. Altın Altay Bayındır'a on bir milyonluk bir teklif geldi Genk'ten. Güle güle Altay. Ferdi daha gitmedi. E, Genoa da istiyor.
Abi kümede kalabilecek miyiz ya? Bizim kalede kim kalacak acaba Altay'da giderse? Harun zaten gitti. Kendisini de görüyorsunuz. Sergen Yalçın'la pozunu veriyor. Baro teklifi kabul edildi diyor. O zaman Gustavo'ya da burada güle güle diyeceğiz. Teklifi kabul et diyorum ve Gustavo da gidiyor. Abi Altay takımda kalmak istiyor. Genk'e gitmedi. Başarısız oldu. Nazım'ı da Union Berlin istiyor. E, altı buçuk milyon direkt kabul. Sadık Çiftpınar'a Championship'ten teklif var. Norwich City bir nokta altı milyon, güle güle. Sangare gitti. E, Gustavo için başka bir teklif var. Baro'yu biz kabul etmemize rağmen arkadaşlar gelmedi. Ne olduysa orada reddedildi falan diyor. Bakın çok saçma bir şekilde. Okey, demek ki Gustavo gitmek istemedi Porto'ya. E, on dört nokta dört milyon daha iyi bir teklif. Direkt Buenos Aires, yani Boca Juniors. Güle güle Gustavo, bakalım gider mi? E, Sadık da Norwich'e gitmek istemedi. O da Fener'de memnun. Sadık'a bu sefer Benevento geldi. Tamam, bir nokta yedi buçuk. Pelkas'a da e, Rennes gelmiş beş milyon. Bakalım o da gider mi? Ve Gustavo Arjantin'de arkadaşlar garantileşti. Gustavo ayrıldı takımdan. Bir darbede Pelkas'tan, Pelkas da gitti. üç nokta dokuz milyon geldi. Ferdi Kadıoğlu Genoa'ya gitti. Bayağı bir geçti. Ferdi sonunda gitti. Ferdi de gidiyor. Valencia'ya teklif var. Enner Valencia güle güle diyoruz. Altay'a yine teklif var. Benim oyunuma ne oluyor bilmiyorum. Takas teklifi. Bize stoper veriyorlar. Connor Goldson. E, tamam abi, teklifi kabul et. Yetki de ver. Şöyle de yap. Bakalım Altay gidecek mi kalacak mı? Zalay'a teklif var. Marsilya'dan beş nokta üç milyon. Güle güle Zalai. Mehmet Thiam, Olimpik Lyon iki nokta beş milyon. Bye bye Thiam. Zalai satıldı. Eylem gerekiyor. Şimdi bir dakika. Şunu kabul edersek Goldson'da gelmesi gerekiyor. Altay gitti mi? Hiç emin değilim. Bakacağız az sonra. Zalai yeni takımına gitmiş. Thiam satıldı haberi geldi. Valencia satıldı. Sadık gitti. Giden giden abi. Bir dakika. Oytun Özdoğan son kalecimiz. Eğer gerçekten Altay da gitmişse, Oytun da şimdi giderse Hatay Spor istiyor. Kalecisiz kalacağız. Ve Oytun Özdoğan satıldı. Arkadaşlar bu daha önceden hiç gerçekleşmemişti. Acaba Altay takımda yoksa transfer döneminin bitmesini bekliyorum. Hatta bir dakika. Transfer dönemini bitti sayıyoruz. Neden? Çünkü takımda başka satabileceğimiz oyuncu kalmadı. Rezervlerde oyuncu olmayınca teklif gelse de direkt otomatik iptal oluyor bir şekilde. Adam gitmiyor. Oo, ilk defa böyle bir şey oluyor yani. Sahibinden satılığı ne süredir yapıyorum? iki senedir yapıyorum galiba. Hani FIFA on dokuzla beraber yirmide yaptım. FIFA yirmide mi başladım? on dokuzda da başlamış olabilirim bilmiyorum ama ilk defa böyle bir şey gerçekleşiyor. Tüm kaleciler gitti. İnanılmaz bir <laughs> olay.
Kaleye kimi koysak acaba arkadaşlar? Sinan Gümüş girmiş. Eksi elli dört. Eksi elli dört Sise. Eksi kırk bir Yıldız. Eksi elli altı Mert Hakan. Connor Goldson eksi elli dokuz. Mesut Özil eksi altmış iki. Burada galiba en iyisi arkadaşlar Lemos mu? Yok, Lemos olmuyor. Yine Sinan Gümüş oluyor. Oyun biliyor da koymuş onu oraya. Oo bir dakika, Osayi Samuel yirmi reytingde mi oluyor? Eksi elli iki. Sinan on dokuz oluyor. Osayi Samuel daha yüksek oluyor. O zaman Osayi sen kaleye gir kral. Kaç boyu var? bir seksen boyu var. Yeter sana. Abi altyapıya bakıyorum. Hani oyunun verdiği altyapı oyuncuları oluyor ya. Burada bile kaleci yok ya. Hani diyecektim burada bir kaleci varsa altyapıdan getirdik, oynatıyoruz oyuncuyu diyeceğim de. Ali Koç bize güveniyor. Bize garanti verdi. Kovmayacak bizi. Osayi Samuel'le ligin dibinde olmazsak mucize olur. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şu an inanılmaz bir olay gerçekleşti. Geçelim ara transfer dönemine. Ve ara transfer geldi, beklediğimiz andayız arkadaşlar. Kupada hala varız, Trabzon'a karşı varız. Ee, şimdi transfer yapmak serbest ve bütçemizi de göreceğiz. Ali Koç bize güveniyor. doksan dokuz Süper Lig. Oo, sonda değiliz. Bu iyi bir ipucu artık. Neyse. Eksi on altı averajımız var. Ligin en kötü averajına sahibiz. Tabii orası da ayrı. En çok gol yiyen takımıyız. <laughs> Mükemmel ya. İnanılmaz bir olay. Lig lideri Başakşehir kırk altı puan. Kayseri ikinci. Yuh. Şimdi şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. Osayi Samuel kalesinde yine yirmi overall'ıyla takılıyor. Overall'ı artmış bu arada. yetmiş üçe yükselmiş. Şu ana kadar kim ne yapmış? Osayi Samuel kaç tane gol yemeyen maç çıkarmış falan. Samatta dokuz gol, Osborne iki gol, ee, Özil iki gol bir asist. <laughs> Caner Erkin bir gol üç asist. En verimli oyuncumuz Samatta. Samara Reis bizi taşımış. Osayi Samuel gol yenmeyen maç. üç tane gol yenmeyen maçı var kralım be. Tabii yok ya. Her maçta gol yemiş. Onları sadece biz kalecimiz varken simüle ettiğimiz maçlarda oyunculara da sayılıyor ya gol yenmeyen maç. Oradan gelmiş. Yoksa her maçta gol yemiş o sayı. E şimdi gelelim bir kaleci almaya. seksen bir milyonumuz var. seksen bir milyon, hatta daha fazlası var. Şöyle yüz milyona gelmişiz. yüz milyon transfer bütçesiyle Fenerbahçe'ye neleri getireceğiz acaba? Bir kaleci lazım, bir sağ bek belki lazım, bir sağ kanat lazım, bir de belki Samatta'dan daha iyi sağlam bir santrfor lazım. Arkadaşlar şimdi burada yine bir bug keşfettik. Bu bir kere daha olmuştu. Nerede olmuştu bilmiyorum ama ben ilk olarak zaten Handanovic'i hedefliyordum. Görüyorsunuz Loris on üç milyon, e, Neuer yirmi milyon, Handanovic değer iki milyon. Ne alaka? Bu bir kere daha olmuştu Handanovic'e. Şöyle de yapayım, yüzünü görün. Ben Handanovic'i iki milyona alırım o zaman. Bakalım veriyorlar mı? Burada da öyle yazıyor yani. Evet, verdi Conte. Bedavadan Handanovic'imiz oldu. Bu güzel oldu. Yani hata bende değil, o yüzden Handanovic welcome to Fenerbahçe. İkinci transferimizde potansiyeli düşünüyorum. Camavinga'ya geldik arkadaşlar. Eduardo Camavinga için merkez orta sahamız da yoktu. Osborne'u oraya koymuştuk bu arada, onu hatırladım. E, Camavinga'ya şöyle bir otuz üç milyon teklif yapalım.
Oo, direkt kabul ettiler. O nasıl oldu? Üçüncü transfer, forvete ihtiyacımız vardı. Andrea Belotti. FIFA yirmide efsane gol atıyordu. FIFA yirmi birde ne kadar bilmiyorum nasıl atıyor. Çok fazla denemedim, o yüzden getiriyoruz. seksen iki overall'da otuz iki milyon dedik. Abi herkes önüne gelen fiyatı teklif kabul ediyor. O zaman şimdi Hector Bellerin için sağ beke de ihtiyacımız vardı. yirmi yedi alt ederi var diyor. Ben biraz daha düşük vereyim. Biz mi kazıklanıyoruz yoksa şanslı mıyız? Bellerin'e mesela yirmi bir milyon teklifte bulunacağım. Arsenal bizimle kanka biliyorsunuz. Ha bak, Arteta bu sefer pazarlık yaptı. Okey Arteta'cığım, yirmi üç milyona ne diyorsun peki? otuz birden vazgeçmiyor Arteta. Çok kritik. Tamam, ben sana yirmi yediyi veririm. Hector Bellerin. Verdi, verdi. Şimdi muhtemelen son transferimiz olacak. Bir stoper Wesley Fofana, seksen beş potansiyel. Elimizde on dokuz milyon var. Hani tek sezonda bitmeyeceği için ve birkaç sezonda sürdüreceğimiz için bunu muhtemelen ara transfer döneminde hani gelen teklifleri kabul etme gibi bir zorunluluğumuz olmayacak. Böyle bir kural değişikliği yapıyorum. Bu serinin gelecek videolarında da aynı şekilde yapacağız. Çünkü ara transfer döneminde tekrar uğraşmak çok zaman alıyor. on altı milyon verdik, yirmi iki istediler bu sefer. Abicim niye böyle pahalandırdınız adamı? on dokuz milyonu veririm abi. on dokuz sekiz tamam, anlaştık. seksen beş potansiyel. Ve gittim bir tane de Omas Sola diye yedek kaleci buldum serbestlerden. Onu da imzalattım ki hani kalecimize bir şey olursa ikinci bir kalecimiz olsun. Şimdi bu taktikle, bu kadroyla arkadaşlar sezon sonuna geçeceğiz. on beşinciyiz. Kaç puan gerisindeyiz liderin? yirmi altı puan gerisindeyiz. Avrupa'ya gidebilmek için bir on beş puanlık farkı kapatmamız gerekecek. Bundan sonra sezon sonuna kadar tüm maçlarımızı kazanabilirsek eğer o şekilde belki Avrupa gelir. Şimdi geçelim arkadaşlar merak ettiğimiz kısma, sezon sonuna. Ve sezon sonunda ne yaptık, ne başardık? Fenerbahçe. O, aa, aa, Alanya ile aynı puandayız. Alanya'yı yakalamışız ama geçememişiz. Altıncıyız. Görüyorsunuz otuz dört gol yemiştik. kırk dokuz gol, yani Handanovic geldiğinden beri on beş gol yemişiz. Ligin en çok gol atan üçüncü takımıyız. E, Galatasaray orada birinci. Başakşehir bu arada açık ara şampiyon olmuş. Çaykur Rize ikinci. Ya Avrupa'ya keşke gidebilseydik. Gidemiyoruz bu şekilde ya. Türk Kupası. <laughs> Alanya'ya karşı dört sıfır alıyoruz finalde. Başakşehir'i elemişiz. Yeni Malatya'yı Trabzon'da elemiş miyiz? Trabzon'da elemişiz. Zaten elemeseydik buraya gelemezdik. Öylesine Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ne bakalım. City almış Şampiyonlar Ligi'ne. Avrupa'yı da Real Sociedad almış. Arsenal yarı finalde elenmiş. Gol kralı kim? Gol kralı Junior Fernandes. Remy de yirmi iki gol atmış. Bayağı atmış. Belotti on üç gol atmış yirmi maçta. Camavinga da iyi asist yapmış. yirmi maçta yedi asist. Davidson e, asist kralı. Kalecilerde Handanovic yirmi maçta on bir gol yenmeyen maç.
Müthiş ya. Mert Günok en iyi kaleci yalnız. Muslera ikinci. Toplam verim Andrea Belotti manyak ya. on yedi gol atmış yirmi yedi maçta. İyi iyi. Belotti seneye gitme ha. Gidebilir çünkü. Caner de iyiymiş. Camavinga sekiz gol dokuz asist. Mesut Özil sekiz gol yedi asist. Şimdi geçelim ikinci sezona arkadaşlar. Avrupa'sız bir ikinci sezon hızlıca geçireceğiz artık. Görüyorsunuz yeni sezona geçtik. Aynı kural geçerli. Herkesi listeliyoruz. Handanovic de dahil buna. Yeni gelen herkesi listeliyoruz. <laughs> Direkt ilk başta Camavinga'ya teklif var. altmış milyon euro. E, seksen yediye kadar alabilirmişiz ya. Kabul ediyoruz. Güle güle Camavinga. Geldiğin için sağ ol. Zanka da geldiği gibi geri gidiyor. E, Sociedad istiyor. Fofana da geldiği gibi gidiyor. yirmi dokuz milyon Eibar. Güle güle. Mesut Özil'in Aston Villa serbest kalma bedelini ödedi. otuz üç milyon mu? Oo, Mesut tekrar İngiltere'ye gidiyor. Tisserand'ın serbest kalma bedeli ödendi. O da İngiltere'ye gidiyor. Fulham'a. Zanka satıldı. E, Real Sociedad'a güle güle. Fofana görüyorsunuz gitti. Camavinga henüz gitmedi ama. Özil gitti. yirmi yedi buçuğa. Vay be Mesut. Arkadaşlar gerçekte de böyle giderse hani gelip bu videonun altına yazarsınız. E, abi wow orada da gitmişti falan. Ama böyle bir şey olmayacağını düşünüyorum. Mert Hakan'ın serbest kalma bedeli Sheffield United. Bu İngilizler peşimizi bırakmıyor. Jose Sosa'ya teklif var. Feyenoord'dan güle güle Sosa. Artık kaç tanesi gidebilir bilmiyorum da bayağı gidebilir yani. Hala rezervimiz var. Mert Hakan gitti Sheffield'a. Ademi'ye Burnley geldi. Abi bu İngilizler ne ya? Bizi sömürdüler resmen. Ama işin enteresan yanı Camavinga'nın teklifi ne oldu abi? Sosa gitmedi Feyenoord'a. Osayi Samuel satıldı. Ya bir dakika, ne ara? Fiorentina sekiz buçuk milyon. Onu ben ne ara kabul ettim ya? Osayi Samuel güle güle kral ya. Seninle de vedalaşamadık ama. <laughs> Aha Adem'i gitti. Goldson'a Ajax geldi. Taze zaten yeni gelmişti Goldson. Güle güle Goldson'da. Frey'e teklif Burnley yine. Güle güle Burnley'e. E, Camavinga yalan oldu bu arada. İyi oldu aslında bizim açımızdan. Daha da gelişsin, daha da pahalıya satılsın hani bir sonraki sezona falan. Ben Osborne, Ajax yine. Deniz Türüç Galatasaray. Okey, kabul. altı nokta dört milyon. Ajax Osborne'u bitirdi görüyorsunuz ama Goldson hala bizde duruyor. O daha gitmedi. Sinan Gümüş'e Kulüp Brugge'dan var. Bu kaçıncı Kulüp Brugge teklifi ya? Bizden üçüncü oyuncumuzu alıyorlar. Deniz Türüç de gitti Galatasaray'a. Gördüğünüz gibi Fatih Hoca ile formayı tutmuş. Az kaldı, az kaldı. Goldson P S V bu sefer geldi on milyon. Okey, daha fazla para gider mi bilmiyorum. Zayt Cagliari. Güle güle Zayt. Bu arada güle güle olamıyor. Zayt görüyorsunuz ilk on birde ve rezervimiz kalmadı. Transferler bu şekilde tamamlanmış oldu. Satılıklar yani. Elimizde kalan kadro bu. Hiç de fena değil. Belotti satılmadı. Zayt'tan ben asist krallığı performansı bekliyorum ve ara transferde bizi liderlik konumunda görmek istiyorum açıkçası. Hemen geçiyoruz Ocak bire.
İkinci sezon ara transfer dönemi Beşiktaş'a karşı eşleşmiş kupada arkadaşlar. Şimdi çıktık Süper Lig'de birinciyiz. Namağlup birinciyiz. İşte bu ya. İşte bu. Ara transfer döneminde biliyorsunuz kural getirdik. Kimse satılmıyor. Sadece alıyoruz. En çok gol atan, en az gol yiyen. Müthişiz ya. Bu arada bırakan birkaç oyuncumuz olacak. Caner Erkin bırakıyor. Diego Perotti bırakıyor. Dirar bırakıyor. Bizde kalmış Dirar geri gelince. Şöyle hemen bir şu ana kadar verim. Oo bak Zayt'tan asist krallığı bekledim. Adam on üç tane gol atmış. Belotti yine mükemmel. Perotti böyle. Camavinga'da performans düşüklüğü yaşanmış ama diğer oyuncularımız da gördüğünüz gibi fena değiliz. Bize şimdi o zaman bir merkez orta saha, bir sol kanat veya merkez ofansif lazım, bir de stoper lazım. İlk olarak sol kanada Amine Gouiri'yi getireceğiz. Ve yine şu taktiği uygulayalım. yirmi beş milyon veriyorum. yirmi yedi milyon. otuz bir milyon istiyorlar Amine Gouiri için. yirmi sekize anlaşırız hocam. Salın bize. Tamam, vermediler yirmi dokuza. Okey miyiz hocam? Arada buluşuyoruz. Güzel güzel. Amine Gouiri ucuza geldi. İkinci transfer. Normalde Rebuild'lerde almayacağım tarz oyuncular. Mesela potansiyeline ulaşmış bir Florian Thauvin var. yirmi sekiz yaşında. Ama burada hani satılma riski olduğu için bize bir sezon lazım zaten. O yüzden böyle orta yaşlı tam prime'ında olan oyuncuları da alabiliyoruz. E, otuz bir milyon dedik. kırk dört milyon istedi. Chelsea'ye gitmiş. Florian Thauvin de yanılmıyorsam tam bir simülasyon makinesi. O yüzden otuz sekiz nokta altı hocam. İyidir bence. Tamam. Orta sahada Sosa yetmiş ikiye düşmüşken geldik Mikola Mykola Shaparenko'ya arkadaşlar. yirmi dokuz istiyor Celtic. Celtic'e gitmiş Ukraynalı. yirmi altı altıya okey miyiz abi? Bir tane daha transfer yapmak istiyorum çünkü. Vermediler lan, yine aynı parayı istediler. yirmi yedi altı on. Tamam. Geliyor. Yine bir potansiyelli stoper Wesley Fofana kalsaydı iyi olacaktı. Eduardo Quaresma Türkiye'ye gelecek ikinci Quaresma olacak mı? on iki milyon dedik, on yedi istediler. Çok istediler. Hocam on dört dokuz tam ortası. İşte bu. Şimdi yedek bir potansiyelli kaleci lazım bize. Eğer kalecimize bir şey olursa yirmi milyon değeri var Dragovski'nin. Ona geldim. Direkt yirmiyi vereceğim abi. E, maaş bütçemiz de kalıyor. Kabul ediyorlar. Zaten yirmi yirmi ederi var diye yazmıştı orada. Güzel oldu bu. Şimdi transferleri bitirdim. Size bir sürprizim var arkadaşlar. U E F A'ya gitmişiz bir şekilde. U E F A'yı göstereceğim sizlere. Takım böyle bu arada. Quaresma, Shaparenko, Gouri, Thauvin. E, tamamız abi. altıncı bitirip kontenjanı nereden aldık bilmiyorum ama U E F A'ya gitmişiz. Atletik Bilbao'yla da son otuz ikide eşleşmişiz. Lider tamamlamışız şu grubu zar zor. O zaman simülasyona geçiyoruz. İlk maçımıza hemen bir geçelim. Atletik Bilbao. Kupada olduğumuzu bilseydim belki değişik transferler yapardım ama neyse. Sona gideyim derken gördüm orada kupa. E şimdi Shaparenko bayağı yorgun ama mecburen o oynayacak. Bilbao deplasman maçı. Kupayı alabiliyor muyuz bu sezon ya? Handanovic seksen dört. Kurtarır mı bizi?
Deplasmanda gol atamıyoruz. bir sıfır yeniliyoruz. Şutlar falan hepsi bizden yana. Rövanşta daha iyi kondisyonumuz var. Belotti lütfen gol at ya. İki tane gol lazım bize gol yemeden. Bastım. Ve iki sıfır Thauvin. İşte bu kadar. Geçiyoruz. Bir sonraki rakibimiz Monaco arkadaşlar. İlk maç iç sahada oluyor. Rakibimiz Ben Yedder Volland. Gayet sağlam. Gayet sağlam. Ama biz de iyiyiz. Simüle ettik. Kadıköy'de bir bir. Caner son dakikada, adamlar on kişi kalmışlar. Ama bunlar bizden Fofana'yı almışlardı bu arada. O da kırmızı kart yemiş. Bir sonraki maçta yok. Rövanş bayağı yorgunuz. Bol gollü beraberlik lazım veya galibiyet lazım. Basıyorum abi. Ve işte bu. Goldson iki bir. Bunları da geçiyoruz. Umarım daha kolay bir rakip gelir bir sonraki turda. Ve hiç de fena olmayan Olimpik Marsilya geldi. Florian Thauvin'in eski takımı ama kondisyonlarımız yerinde. Haydi beyler. Deplasmanda ilk maç. Mandanda rakibimizde. Kalede Milik var. bir sıfır Radonjic son anda atıp yeniyor bizi. Tüh, daha fazla şutumuz var. Ama iç sahada iki sıfır alırız bence. Aa, Zalai da onlarda. Aa, Zalai'yi satmıştık onlara. Doğru. Vay, Zalai büyümüş de onlarda da oynuyor. Neyse abi. iki sıfır, üç sıfır. üç bir uzatmalarda. İşte bu. Florian Thauvin uzatmalara götürmüş bir sıfırla. Ronji atmış. Thauvin iki bir yapmış. Gori de yüz on ikide bize turu getirmiş. Ya paldır küldür gidiyoruz ama finale doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yarı finaldeyiz. Yarı finalde takım yorgun. E, yedeklerimiz sağ olsun. Bir yedekten sayılmıyorlar ve rakibimiz Ajax şimdi. Burada belki elendik arkadaşlar ama elenmezsek inanın çocuklar, Belotti, Thauvin, ben size güveniyorum. Handan bak kalede iyisin. Onana var onlarda da. Kudüs falan var. Antony çok sağlam bir takım ya. Camavinga, Gori, Fransız Connection'lar, Thauvin bayağı Fransız almışım lan. Basıyorum abi. Haydi bir bir Amine Gori, Martinez. Onlar bizi domine etmişler bir nevi ama rövanşta bir mucize arayalım o zaman. Adamlar full kondisyon ya. Nasıl kalıyorsunuz oğlum siz full kondisyon? Bizimkiler ölüyorlar sürekli. <sighs> Bekledim, bekledim. Bir derin nefes aldım. Bir birin üstüne iki iki istiyorum. Uuu, Şaparenko işte bu. Şaparenko diyor ki hayır iki iki değil abi. iki bir. Uzatma istemiyorum. Biz zaten ölmüşüz. Thauvin abim ölmüş zaten, çıkmış. Lemos falan girmiş bunlar. Bak Thauvin ilk on dakikada atmış bir tane kral. Arkadaşlar hedefimize ulaştık. İkinci sezondan şok bir şekilde ben hala bu turnuvada nasıl varız onu anlamadım. Bitirdiğimiz konuma göre. Türkiye Kupası hayatta olmuyordu. Finalde de rakip Atletico Madrid. Şimdi sezon finaline geldik. Maça geldik bir de özellikle takımın haline <laughs> bak. Ya oğlum bunlar ya ne yapıyorlar acaba bizimkiler? Şuna bakar mısınız? Bakın üç gün ara varmış en son lig maçından.
Bizimkiler kendine gelemiyorlar. Böyle yorgun argın sahaya çıkacağız. E, ama çıkmadan önce hemen bir Süper Lig'de şampiyonluk geldi mi? Ki gelmiştir muhtemelen. yüz puan, namağlup, on beraberlik, otuz galibiyet. En çok gol atan, en az gol yiyen olarak ligi şampiyon tamamlıyoruz. Sivasspor üçüncü bitirmiş. Trabzon ortalıkta yok. on üçüncü. Ligin dibi de böyle. Türkiye Kupası. Başakşehir'e karşı finaldeyiz. Galatasaray yedi sıfır geçmişiz. Alanya ve Beşiktaş'ta elemişiz. Ondan önce de Karagümrük'ü. Şampiyonlar Ligi. City Liverpool. Aa, Lyon bak Mehmet Yam gitmiş, yarı final oynamış abi. Liverpool'a elenmiş yalnız. Avrupa Ligi görüyorsunuz zaten Lazio, Atletico Madrid buralara nasıl gelmişse abi inanılmaz bir durum ya. Gol kralı Andrea Belotti yirmi iki gol, mükemmel. Rodallega Baba hala atıyor. Toven'in on bir golü var. Asistlerde Podolski, Bellerin dördüncü bizden en çok Camavinga ile. Muslera en iyi kaleci, Handanovic'i geçmiş. Toplam verimde de Belotti otuz altı gole katkıyla en verimli oyuncumuz. Zayt da gayet iyi. on altı gol altı asist. Final City of Manchester Stadium'da seçkin. Özel bizim zorluğumuz yine mevcut. Koulibaly, Laporte iyi transferler yapmışlar. Felix, Suarez, Saul. Şampiyonlar Ligi finali resmen arkadaşlar. Bizim takım da ölü. Geçelim finale. Hector Bellerin ekranlarda arkadaşlar. Sahibinden satılık Fenerbahçe inanılmaz bir sonla e, burada az sonra tamamlanacak. Belotti vurdu, maç başladı. P C'de oynuyorum, o yüzden gelece-, e, yeni nesil grafikler yok. Ama aynı oyun sonuçta. Camavinga, saldır Fenerbahçe. Şaparenko bizi kurtaran eleman. Şaparenko ara pası geçmedi. Arka direkte bomboş bir adam var. Ortayı açabilirsek var ya. Aha geldi. Çok beklettik. Caner gönderdi abicim. Amine Gori sen koş biraz. Aha Belotti güzel. Zayt kaçar. Kaçtı vallahi kaçtı. Oblak'a geçer mi? Oblak'la Zayt aynı ülkeli mi? Geçemiyor. Dönüşüne kim vurdu? Toven vurdu. İşte bu bir sıfır. Zayt'la Oblak aynı ülke mi acaba? Slovenya mıydı? Ya da Slovakya mıydı? Karıştırıyorum. Oblak mı Slovakya'ydı? Neyse çok da önemli değil ya. Burada Toven iyi ki dönen topu içeri sokabildi. Güzel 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 güzel. İlk golü bulmamız güzel oldu. Şimdi Aykut Kocaman taktikleriyle bu maçın sonunu getiririz artık bu yorgunlukla beraber. E, Marcos Llorente. Llorente. Hocam faul yok, hiçbir şey yok ya. Caner hiç faul yapar mı? Lütfen. Ayıp. Serbest vuruş Luis Suarez. Ne yapacaksın? Gönderdi Luis Diaz. Aman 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 aman. Handanovic süpersin be kral. Tamam. Saul. Bize Aykut Kocaman taktikleri lazım şu dakikalarda arkadaşlar yani. Yorgunlukla beraber maçın sonunu nasıl getiririz bilmiyorum. bir sıfırın üstüne direkt yatarsak iyidir bence. Llorente.
Geç abi. Tamam, defansımız iyi. Şaparenko şu tehlikeye gel yalnız. Suarez. Uf, Quaresma mükemmelsin. Oğlum ne yapıyoruz? Çok riskli oynuyoruz. Ve Handanovic mükemmelsin be. Koke'nin korneri. Bizde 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 bizde. Toven. Lan o Caner çıkardı. Herifin direkt ayağına ya göğüs kontrol. Camavinga sök abi. Quaresma, Quaresma da iyi engelliyor ha. Bırakma Camavinga. Suarez. Zorladık oraya. Güzel güzel. Bizde top. Florian Thauvin verdi. Belotti kaç abi? Kaç abi? Zayt. Aha. Vallahi geçti. Koulibaly'den hatalara gel. Belotti. Zayt. Zayt da atıyor işte bu be. Koulibaly'nin büyük hatası ama. İşte bu kadar. Abi burada Koulibaly o kafayı nasıl vuramıyor acaba? İyi iyi. İki. Şimdi Atletico bir intikam peşinde, bir gol peşinde. Suarez. Camavinga güzel kapattım be. Ama onlar hep düşüyor ne hikmetse. Şaparenko hayır dedi. Tamam. Şimdi kontra bizim işimiz. Kontra bizim işimiz. Belotti uç. Belotti uç. Aralardan Amine Gouiri'ymiş. Amine Gouiri çaprazdan atar. Yes. İşte bu. üç. Çok rahat gidiyoruz. Yani kontra atakta iyi yakalıyoruz adamları. Aslında Oblak da iyi çıktı, kapattı. Amine Gouiri affetmiyor yalnız yani. Amine Gouiri. Hocam kırk beş artı bir yani. Bitirsen diyoruz. kırk beş artı üç oldu galiba. Lan Suarez. Ah! Aha üç bir. Abi artı üç oynattı hoca ya. Yani orada bitirebilirdi orta sahadayken. Çok saçma. Bizim orada kim o? E, Quaresma'ydı galiba. Eduardo Quaresma. Çok böyle yerinde dondu kaldı. Diğer adama geçtim ben. Şutlar onlardan yana <laughs> yüzde otuz üç toplu oynama. Aykut Kocaman taktikleri arkadaşlar. Kontra atak taktiği. Üzerimize gelsinler. Hemen birkaç değişiklik yapalım bence. Caner ölmüş zaten. Sarı kart da yedi. Lemos girsin. Sinan Gümüş Toven'in yerine. Sosa da Zayt's'in yerine girsin ya. Yani Camavinga daha verimli olabilir o kadar e, kondisyonla. Uuu, Joao Felix'te kaldı lan. Hata Goldson yakalar mıyız abi? Joao Felix kaleci Handan mükemmelsin ve Herrera batırdı. Herrera batırdı. Oo, derinlemesine güzel top. Mükemmel pas ya. Luis, Su- e, Luis Diaz. Luis Suarez diyecektim. Aman Luis Suarez'e bakın. Quaresma güzelsin. Saul çok müsait. Çok müsait. Dikkat abi. Oha, her türlü döndü. Suarez de engelliyor Quaresma. Güzel. Uzaklaştır. Koke önü bomboş. Oo, Joao Felix. Aman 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 aman. Hocam fa Oo, Handanovic kurtarıyor. Offside de yok. Ha, varmış. Lan adamlar bastırıyor. Biz full defans yapıyoruz ikinci yarıda arkadaşlar. <laughs> Full defans. Ee, Belotti güzel hareketler. Çok güzel üstüne çekti rakibi. Şimdi Sinan Gümüş'teyiz. Sinan Gümüş bu açıdan atar mı? Atar. İşte bu. Abi bu çapraz açılardan her türlü giriyor da orası da ayrı da. dört bir helal olsun. Sinan Gümüş'ün de kabiliyetini şimdi şey yapmayalım burada arkadaşlar. Rencide etmeyelim. Hiç göstermeye gerek yok. Basit bir gol.
Yani finale güle oynaya e, kupaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oo, Sosa ne yaptın? Joao Felix. Üf, Camavinga. Oo hocam ne faulü? Bir dakika. Çok kritik noktadan free kick. Laporte niye free kick kullanıyor? Free kickçi mi lan? Koke. O da geldi. Laporte atladı. Koke saldı ve Joao Felix batırdı. Siz ne yaptınız oğlum öyle ya? Sanki deney yapıyorlar. Ve maç sona eriyor. İkinci sezonda hedefimize ulaşıyoruz. Ali Koç ve yönetim bize tam yetkiyi verdi, güvendi. Bu maçın yıldızı bence e, Miha Zajc'tı. Gerçekten Zajc inanılmaz pozisyonlar buldu. E, bir gol, bir asist ya da kaleciden dönen toptan e, ilk gol girmişti de o asist sayılmıyor bir nevi. Ama Handanovic kaldırıyor arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olduğunuzu kontrol edin. Abone değilseniz abone ol butonuna basıp çan butonuna da tıklarsanız bildirimleri kaçırmazsınız, videoları kaçırmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.